Merhabalar, bugün sizlere Opel Grandland X için bir adet İEA Universal anahtar üretip araca nasıl kodladığımızı göstereceğiz. Üretim sürecini tamamladıktan sonra anahtarı araca kodluyor ve çalışır hale getiriyoruz. Hadi gelin beraber uygulayalım. Bu aracımızın kendi orijinal anahtarı, bu da üretip kodlayacağımız İEA Universal anahtar. Cihazıma geçiyorum. Ana menü üzerinden anahtar menüsü, ardından EIK, oradan da EIK üretime tıklıyorum. Marka bölümünden Opel'i seçiyorum. Model bölümünden Corsa'yı, buradan Remote ID 4A433 seçeneğinden ilerliyorum. Universal anahtarımı antene yerleştirdim ve devam butonuna basarak içerisine transponder antenim yardımıyla gerekli verilerin yazılmasını sağladım. Anahtarım üretiliyor. Yazma işlemi başarılı. Cihazım yazmayı tamamladı. Şimdi okuma işlemini yapıyor. Anahtarımın verilerini okudu. Görmüş olduğunuz gibi anahtarım dönüştü. Ana menü üzerinden anahtar kodlayacağım için OBD uygulamaları, standart OBD, bir sonraki listeden de Opel'i seçiyorum. Seçenekler kısmından araç seç, model kısmından da Grandland'ı buluyorum ve Grandland'ı seçiyorum. Aracım 2022 model. Yedek anahtarım olduğu için, yani aracı çalıştıran bir anahtarım olduğu için PIN kod yedek anahtar seçeneğinden ilerliyorum. Çünkü en hızlı yöntem bu şekilde. Eğer anahtarlarınız kayıpsa kayıp için iki tane daha seçeneğimiz bulunmakta. PIN kodu okumak için onları deneyebilirsiniz. Ben yedek anahtardan devam edeceğim. Kontağımı aracın kendi çalıştıran anahtarıyla açtım. Cihaz üzerinden devam ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi PIN kodumu verdi. Zed-FULL plus bu kadar kısa sürede PIN kodunu bulabiliyor. Log göndermek istemiyorum. Aracım anahtarlı model olduğu için anahtar programlamadan devam ediyor. Bağlana basıyorum. Kontağımı kapattım. Tekrar açtım ve ileriye bastım. Anahtar sayısını, kumanda sayısını gösterdi. Aracın sistemini gösterdi. Aracım proximity mi diye soruyor. Hayır diyorum. Burada yeni yedek anahtar yapacağım zaman kontağı çalıştıran anahtar ile açmamı, yani onunla prosedüre başlamamı söylüyor. Aksi takdirde araç bloke olacak, 30 dakika boyunca dörtlülerini yakıp söndürecek ve 30 dakika boyunca hiçbir işleme izin vermeyecektir. Lütfen bu uyarıları dikkate alalım. Kontakta çalıştıran anahtarım var. Devam ediyorum. Anahtar ekleme moduna girdi. Şimdi tüm anahtarları hafızadan silinecek ve sadece kodlayacağımız anahtarları hafızaya alacak. Müşterinin tüm anahtarlarının ve bizim yeni yapacağımız anahtarın yanımızda olması gerekiyor ve kodlamaya dahil olması gerekiyor.
Devam diyorum. Toplam anahtar sayıma 2 giriyorum. Müşterimizin bir anahtarı, bir de bizim yapacağımız İEA Üniversal anahtar olduğu için. Anahtarımı kontaktan tamamen çıkardım ve ileriye bastım. 15 saniye içerisinde kontak açmamı söylüyor. İlk olarak yine çalıştıran anahtarla başlıyorum. Kontağımı açtığımda cihaz zaten otomatik algılayacak arabanın anahtarı kabul ettiğini. Anahtarı kontaktan çıkarmamı istiyor. Anahtarı kontaktan çıkartıyorum. Anahtarımı antenden alıyorum. Diğer anahtarı takmamı istiyor. Taktım. Kontağımı açtım. Yani bir konumuna getirdim. Görmüş olduğunuz gibi iki anahtarı da tekrardan hafızaya almış oldum. Burada kumanda eğer çalışmazsa ne yapmamız gerektiğini söylüyor. Burayı detaylıca okuyun lütfen. Cihazımı ana menüye aldım. Kumandası devreye girmediği için orada bana yazan prosedürü uyguluyorum. Kontağıma taktım. Kilitleme butonuna basarak kontağı bir konumuna getirdim. 5 saniye boyunca kilitleme butonunu bırakmıyorum. Evet, kilitleme butonunu bıraktım. Kontaktan anahtarımı çıkardım ve şu anda kumandam tekrar devreye girdi. Kodladığımız anahtarla marşa basıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi aracım çalıştı. Çipi de artık devrede. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.